Hilmi Hoca'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün türev konusunun türev alma kuralları kısmının son videosunu çekiyoruz. Fakat bugünkü videomuzda son derece önemli kurallar var. İşte bileşke fonksiyonun türevi var, parçalı fonksiyon türevi var, zincir kuralı var, u'nun türevi var. Baya baya önemli kısımlar var. Bu video çok önemli. Çok iyi bir şekilde dinleyip çok iyi bir şekilde anlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bileşke fonksiyonun türeviyle başlayalım. Arkadaşlar bileşke fonksiyon dediğimiz biliyorsunuz ki fog x, gof x bunların türevi. Peki fog x'in türevi nasılmış arkadaşlar? Fog x'in türevi f türev gx çarpı g üssü x diyoruz. Gof'un türevi nasılmış? G türev fx çarpı f üssü x diyoruz. Yani içinin türeviyle çarpmış oluyoruz. Bakınız fx vermiş, gx vermiş. Gof türev eksi 1 diyor. İşte gof türev eksi 1 demek arkadaşlar g türev f eksi 1 çarpı f üssü eksi 1 anlamına geliyor. Bunu alıştırın kendinize. Gof'un türevi g türev f eksi 1 çarpı içinin türevi yani f üssü eksi 1. O zaman bu soruyu çözebilmem için benim neleri bilmem lazım arkadaşlar? F eksi 1'i bulmam lazım. F eksi 1'i nereden bulacağım? Fonksiyonumuz burada. F eksi 1'i şurada bulalım. X yerine eksi 1 yazacağım fonksiyonumuzda. Eksi 1'in küpü eksi 1. Eksi eksi 1'den artı 1. Dolayısıyla 0 çıkacak. Şimdi ne lazım bana? G üssü 0 ile f üssü eksi 1 lazım. Bakın arkadaşlar. G üssü 0 ile f üssü eksi 1 lazım. Yani G'nin de F'nin de neyini almam lazım? Türevini almam lazım. O zaman f üssü x'i buradan bulalım yukarıda. X küp eksi x'in türevi nedir? 3 başa geliyor. Kuvvet 1 azalıyor. Eksi x'in türevi nedir? 1'dir. G'nin türevini de alalım değerli arkadaşlar. X karedeki 2 başa geliyor. 2'nin türevi zaten 0 olmuş oluyor. Fx'in ve gx'in türevlerini aldık. Buradan g üstü 0 lazımdı bana. X yerine 0 verdiğimde 0 çıkacak. Aslında bunu 0 bulduk. F üstü eksi 1'i bulmamıza gerek yok. Fakat biz yine de bulalım. Eksi 1'in karesi 1, 3 kere 1 3, 1 çıktı 2. 0 çarpı 2'den cevabımız 0 çıkmış oluyor değerli arkadaşlar. Önemli olan şu ilk kısmı yazabilmek. G türev f eksi 1 çarpı f üstü eksi 1 olduğunu görmek önemli. Şimdi arkadaşlar bir diğer sorumuz. G2 vermiş, G üstü 2'yi vermiş, F üstü 5'i vermiş, fog türev 2 diyor. İşte bu ne anlama geliyor? F türev G2 çarpı G üssü 2 anlamına geliyor. Arkadaşlar biz G2'yi biliyor muyuz? Evet 5. Peki F üssü 5'i biliyor muyuz? Evet 3. G üssü 2'yi biliyor muyuz? O da evet 4. 3 kere 4'ten 12 bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Bakın ÖSYM sorusu.
Şimdi burada bileşke fonksiyon ne alaka hocam? Fog gof göremiyoruz. Arkadaşlar bakın buraya kadar önceki videolarda çözdüğümüz sorularda hep fx ya da gx diye içeride x vardı. Burada farkındaysanız x'ten başka bir şey var içeride. F 3x eksi 5 var. İşte o 3x eksi 5'i g gibi düşünün. Eşitliğin sol tarafını fog gibi düşünün. Fog'un türevi neydi? F üssü g çarpı g üssüydü. Yani biz ne diyeceğiz burada o zaman? F üssü 3x eksi 5 çarpı 3x eksi 5'in türevi. İçinin türevi, g'nin türevi. Yani 3x eksi 5'i g gibi düşündüğünüz zaman f türev g çarpı g üssü. 3x eksi 5'in türevi de 3'tür. Sol tarafın türevi bu. Sağ tarafın türevi de 4x artı 1 olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Bana f üssü 1'i soruyor. F üssü 1 ne demek? Şurayı 1 yap demektir. O zaman x'e ne vermem lazım arkadaşlar? 2 vermem lazım. Bütün satırda x yerine 2 yazdığımızda sağ taraf 4 kere 2 8, 1 daha 9. Dolayısıyla arkadaşlar f türev 1'i biz ne buluruz? 3 buluruz. Peki bunu bulduk f türev 1'i. F1 lazım bir de bana arkadaşlar. F1'i nasıl bulacağım? Fx şuraya tekrar yazayım. F3x eksi 5 eşittir 2x kare artı x eksi 1 yazalım. F1 sorulduğu zaman da benim içerisini 1 yapmaya çalışıyorum. Yani x'e 2 vermem gerekiyor. X'e ne vermem gerektiğini göremiyorsanız 3x eksi 5'i kenara gidip 1'e eşitlersiniz arkadaşlar. Oradan da x'i bulursunuz. X yerine 2 yazdığımızda da 2 çarpı 2'nin karesi artı 2 eksi 1. Yani 8 artı 2 10. 1 çıktı 9. Dolayısıyla arkadaşlar f türev 1'i 3 bulduk. F1'i de 9 bulduk. Toplarsak 12 olmuş olur değerli arkadaşlar. ÖSYM sorusu arkadaşlar. Fx eşittir gx kare artı kx küp. Şunu vermiş bize. Dolayısıyla ne yapmak düşüyor? Burada her iki tarafın türevini almak gerekiyor arkadaşlar. F üssü x eşittir. Şimdi gx karenin türevini alıyorum. G üssü x kare diye bırakmıyorum. Çarpı diyorum. İçinin türevi x karenin türevi 2x diyorum arkadaşlar. Kx küpte 3'ü başa atıyorum. 3kx kare demiş oluyorum. Peki şimdi x yerine ne yazacağım? Eksi 1 yazacağım. Çünkü ikinci satırda kullanmam gereken şeyler var. X yerine eksi 1 yazdığımda f türev eksi 1 eşittir g türev 1 çarpı eksi 2 artı arkadaşlar x eksi 1 yazarsak karesi 1 yapar. 3k çarpı 1 de 3k yapmış olur. Şimdi verilenleri yerine yazalım. F türev eksi 1 2'ymiş. G türev 1 de 2'ymiş. O zaman buradan ne yazacağız şimdi? 2 eşittir. Eksi 4 artı 3k yazacağız. Dolayısıyla 6 eşittir 3k'dan k eşittir 2 çıkmış olur. Değerli arkadaşlar, ÖSYM türev alma kurallarından sorduğu sorulara baktığımız zaman çoğu bu bileşke fonksiyon türevinden geliyor. Yani bileşke fonksiyon türevine biraz dikkat diyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi bileşke fonksiyon içerisinde bir de zincir kuralımız var arkadaşlar bizim. Zincir kuralı dediğimiz nedir?
Y fonksiyonu U'ya bağlı bir fonksiyon olsun. U fonksiyonu V'ye bağlı bir fonksiyon olsun. V de X'e bağlı bir fonksiyon olsun. Bana dy bölü dx'i sorduğu zaman ben madem y'yi U'ya bağlı biliyorum, dy bölü du'yu bulabiliyorum. U V'ye bağlı olduğu için du bölü dv'yi bulabiliyorum. V de X'e bağlı olduğu için dv bölü dx'i bulabiliyorum. Bunları çarptığımda da dy bölü dx'i bulmuş oluyorum. Hocam çok karışık değil. Biraz karışık geldi ama hemen bir örnekle olayı hemen arkadaşlar kolaylaştıralım, rahatlayalım. Şimdi bakınız dy bölü dx soruyor. Peki bana y ne olarak verilmiş? T'ye bağlı bir şey verilmiş. Yani y fonksiyonu t değişkenine bağlı. Yani biz türev alacaksak da y'nin t'ye bağlı türevini alabiliyoruz. Peki t değişkeni neye bağlı? X'e bağlı. Yani biz dt bölü dx'i bulabiliyoruz. Ama bana dy bölü dx'i soruyor. İşte bakın dy bölü dt ile dt bölü dx'i çarptığımızda da dy bölü dx'i bulmuş oluyoruz. O zaman biz birinci eşitlikten türev alalım. Dy bölü dt'yi bulalım. Nedir? 3t kare artı 2'dir. Çarpı dt bölü dx'i bulalım. O da ikinci eşitlikten t'nin x'e bağlı türevini bulalım arkadaşlar. 2x eksi 3'tür. Nasıl buluyoruz bunları? İşte 2 başa geliyor, kuvvet 1 azalıyor. X'in kuvveti 1, 1 başa geliyor, kuvvet 1 azalıyor. Önceki videolarımızı tekrar etmeniz gerekiyor tabii. Şu anda çünkü türev arkadaşlar iç içe girerek devam ediyor. Dolayısıyla burada türev alırken de birinci videomuzdaki türevi kullanmış oluyoruz. Şimdi biz dy bölü dx'i bulduk. X eşittir 1 dediği için şimdi biz x yerine 1 yazacağız. Yazalım x yerine 1. İyi de hocam burada t çıktı. T yerine ne yazacağız? İşte bu denklemde x yerine 1 yazdığımızda t ne çıkıyorsa arkadaşlar? 1 eksi 3 artı 5'ten 3 çıkıyor. T yerine de 3 yazacağız anlamına geliyor. Yani 3'ün karesi 9, 3 kere 9 27, 2 daha 31 oluyor. 2 kere 1 2 3 çıktı, eksi 1 oluyor. Çarpımları da eksi 31 olmuş oldu değerli arkadaşlar. Zincir kuralı böyle. Zincirleme gidiyor. Onun için zincir kuralı diyor. Y T'ye bağlı, T X'e bağlı, X U'ya bağlı olabilirdi. Böyle zincirleme gittiği zaman bunların tek tek türevlerini alıp çarptığınızda istenen şeyi bulmuş oluyorsun. İşin özeti bu arkadaşlar. Şimdi U'nun türevine geldik. Bu da çok önemli. Demiştim arkadaşlar videonun başında. Bu videodaki türevler son derece önemli. Bileşke fonksiyonu türevini anlattık. Daha önümüzde de karşımıza da çıkacak. Şimdi U'nun türevi. U ne peki? U x'e bağlı bir şey gibi düşünün. U üzeri n'in türevi nasılmış arkadaşlar? Bakın U üzeri n'in türevi n başa geliyor. Kuvvet biraz azalıyor. Çarpı onun türevi. Biz bunu biliyorduk zaten. Siz x üzeri n'i biliyordunuz. X üzeri n de n başa geliyordu. Kuvvet biraz azalıyor. Aslında çarpı x'in türevi. X'in türevi 1 olduğu için biz onu görmüyorduk. X yerine işte x'e bağlı bir şey olduğu zaman yani u diyelim x'e bağlı bir şeyi. N'i başa atıyoruz. Kuvveti biraz azaltıyoruz. Çarpı u'nun türevi diyoruz. Ne demek istiyoruz hocam? Hemen örnekle arkadaşlar anlatalım. İşte bakınız ben burada d bölü dx'i bulmak için parantez içerisindeki ifadenin dördüncü kuvvetini alabilecek halde değilim.
Dy bölü dx'i bulmamız için de ona gerek yok. İşte bu u'nun türevi olmuş oluyor. Yani bir şey üzeri n olduğu zaman biz buna u'nun türevi diyoruz. Kural ne diyor arkadaşlar? 4'ü başa at, kuvveti 1 azalt. Bu adımları tane tane yapmak zorundasınız yoksa hata yaparsınız. Bakın mesela bunu unutanlar olabiliyor. 4'ü başa attık, kuvveti 1 azalttık, bitmedi. Çarpı diyoruz içinin türevi, parantez içinin türevi yani. O da nedir? 3x kare eksi 2'dir. İşte u'nun türevi dediğimiz olay budur. Kuvvet başa geliyor. Kuvveti biraz azaltıyoruz. Çarpı içinin türevi diyoruz. Bakın bunun ne alakası var u ile diyecek olursanız. Arkadaşlar bunu ben üslü biçimde yazabiliyorum. Nasıl yazıyorum? X kare artı x artı 1 üzeri 1 bölü 2 demektir. Buradan u'nun türevi olmuş oldu işte. U üzeri n olmuş oldu. Nedir u üzeri n türevi? 1 bölü 2 başa geliyor. Kuvvet 1 azalıyor. Unutmayın azaltmayı. Yani 1 bölü 2 1 çıkartıyorsunuz. 1 bölü 2'den 1 çıkartırsanız eksi 1 bölü 2 elde edersiniz. Kuvvete bunu yazıyoruz. Çarpı içinin türevi diyoruz. İçinin türevinde asla unutmuyoruz. Bunu toparlamak gerekirse bu üzerinde eksi 1 bölü 2 demek alt tarafa yazmak anlamına geliyor. Alt tarafa x kare artı x artı 1 üzeri 1 bölü 2 yazmak demek de kök içerisinde yazmak anlamına geldiği için şıklarda bu şekilde de görebilirsiniz. Arkadaşlar bu köklü ifadenin bir de şöyle pratik bir tekniği vardı. Onu da hatırlatmış olalım. Bu köklü ifadelerde türev alırken u biçimine çevirmeden şöyle de yapabiliyoruz. Cümlelerime dikkat edin. İçinin türevi. İçinin türevi bölü derece çarpı. Kökün derecesi 2 oldu. 2 yazdım. Köklü ifadeyi açıyorum. Aynısını yazıyorum. Sadece bir şeye dikkat ediyorum arkadaşlar. Derece 3 olursa şuradaki 2 yerine 3 yazmış olacaksınız. Kökün içerisinde yazdığımız ifadenin kuvvetini de 3'ün 1 eksiği yazacaksınız. Yani genel kural şu. İçinin türevi bölü derece çarpı aynı köklü ifadeyi yazıyoruz ama içerideki ifadenin kuvvetini de derecenin 1 eksiği yazmış oluyoruz. Burada derece 2 olduğu için görünmeyen derece şurada. Bunun kuvveti de 1 olmuş oldu. Fakat onları yazmamıza gerek kalmadı değerli arkadaşlar. Şimdi yani biz köklü ifadenin türevini bu şekilde de pratik olarak alabiliriz. Haberiniz olsun. Bu soru çok önemli işte. TMBQ diyorum arkadaşlar. The most baba question diyorum. Son derece önemli. Sol tarafın türevini almak. F küp, f kare gibi şeylerle karşılaşırsanız bunun türevini almak için benim size tavsiyem arkadaşlar bunu f3x'in parantez küpü şeklinde yazıp türevi öyle alın. Şimdi ilk etapta bakın onun türevi var. Birazdan içinde de bileşke fonksiyon türevi gelecek. Önce onun türevini düşünelim. 3'ü başa attık.
Kuvveti 1 azaltıyoruz. Unutmayın 3'ü başa atıp kuvveti 1 azalttık. Azalttık. Çarpı içinin türevi. İçinin türevi dediğim neresi? Şunun türevi arkadaşlar. Yani f3x'in türevi. F3x'in türevi de başlı başına bileşke fonksiyon türevi gibi. Yani bu videonun başında anlattık. F3x'in türevi fog gibi düşünün. F üssü 3x çarpı 3 olmuş oluyor. Sol tarafın türevi bu. Sağ tarafın türevine geçelim. 3x kare artı 2. Peki bana f3'ü sorduğu için arkadaşlar f üssü 3 özür dilerim. X yerine 1 yazalım şimdi. X yerine 1 yazdığımda 3 çarpı f3'ün karesi çarpı f türev 3 çarpı 3 eşittir. 1 yazınca sağ taraf 3 artı 2'den 5 çıktı. Fakat benim f üssü 3'ü bulabilmem için f3'ü bulmam gerekiyor. Nasıl bulacağım peki? Burada x yerine 1 yazıyoruz arkadaşlar. Burada x yerine 1 yazdığımızda f küp 3 eşittir 1 artı 2 artı 5'ten 8. Neyin küpü 8'dir? 2'nin. Dolayısıyla f3 2'dir. O zaman burada 2 yazdığımızda 2'nin karesi 4. 3 kere 4 12. Bir 3 de burada var. 36 çarpı f üssü 3 eşittir 5 yapmış oluyor. Dolayısıyla değerli arkadaşlar f üssü 3 bu durumda 5 bölü 36 olmuş oluyor. Son derece önemli, güzel, dikkat etmeniz gereken bir soru tipiydi. Şimdi arkadaşlar gelelim sağdan soldan türev meselesine. Biz ne öğretmiş olduk bu videoda şu ana kadar? Bileşke fonksiyon türevini ve u'nun türevini öğretmiş olduk. İç içe sorularda çözmüş olduk. Soldan türev, sağdan türev arkadaşlar türevin tanımını hatırlarsanız limitten yapmıştık. X a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a türev veriyordu. Anlık eğimi veriyordu. Anlık hızı veriyordu. İşte burada soldan limit alırsanız buna soldan türev, sağdan limit alırsanız da sağdan türev anlamına gelmiş oluyor. Peki bunun ne önemi var arkadaşlar? İşte sağdan türev soldan türev eşit olursa o noktada türevi vardır diyoruz. Fakat sürekli olan fonksiyonlar için eşit değilse de türev yoktur diyoruz. Buradan aslında iki tane şey çıkıyor karşımıza önemli. Bir fonksiyonun herhangi bir noktada türevli olabilmesi için iki tane şart var arkadaşlar. Bu önemli, bakın bu. Tekrar ediyorum. Bir fonksiyonun bir noktada türevli olabilmesi için bir, sürekli olması gerekiyor. İki, sağdan türevin soldan türev eşit olması gerekiyor. Sürekli değilse baştan kaybediyor zaten, türevsizdir diyoruz. Sürekli olduğu halde de sağdan türev soldan türev eşit olmayan durumlar olabiliyor. Onları da az sonra anlatacağım arkadaşlar. Şimdi yorumumuza dikkat edelim. Burada güzel yorumlar var. Böyle öncüllü sorularla da karşılaşabilirsiniz. Bir fonksiyon A noktasında türevli ise o noktada kesinlikle süreklidir. Türevli olduğunu biliyorsak süreklidir deriz. Neden? Türevli olma iki tane şartı vardı. Biri sürekli olacak, diğeri sağdan soldan türev eşit olacak. Demek ki türevli diyorsa o zaman sürekliymiş demek ki diyoruz.
İkinci noktamıza bakalım. X eşittir A noktasında sürekli değilse türevi yoktur. Çünkü türevli olmanın şartlarından bir tanesi sürekli olmaktır. Sürekli değilse türev yoktur. Yani şöyle özetleyelim. Sürekli değilse türev yoktur diyoruz. Türevli ise de kesinlikle süreklidir diyoruz. Üçüncü noktamız ne diyor? Sürekli olduğu halde türevli olmayabilir diyor. İşte bu neden? Çünkü türevli olmanın iki tane şartı var. Bir tanesi sadece sürekli olmak. Sürekli oldu tamam ama türevlidir demiyoruz. Sağdan türevinde soldan türev eşit olması gerekiyor. Peki sürekli olduğu halde arkadaşlar, sürekli olduğu halde sağdan türevin soldan eşit olmama durumu nedir? Onu da şurada bakın arkadaşlar. Kırılma noktaları. Keskin uç. Şöyle noktalar. Şöyle noktalar. Bu sivri noktalarda sağdan türev, hani eğim diyorduk ya arkadaşlar, sağdan anlık eğimle soldan anlık eğim birbirine eşit olmadığı için bu noktada türev yoktur diyoruz. Burada da sağdan anlık eğimle soldan anlık eğim birbirine eşit olmadığı için, yani bu iki durumda da sağdan türev soldan türev eşit olmadığı için türev yoktur diyoruz. Peki bunlar sürekli mi? Sürekli. Kalemi grafik üzerinde oynattığımızda herhangi bir atlama zıplama yok. Sürekli olduğu halde türevli olmayan örnekte bu şekilde sivri uçlar olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar bir fonksiyonun A noktasında türevli olabilmesi için özetlemiş oluyoruz. Hem sürekli olması gerekiyor hem de sağdan türevin soldan türeve eşit olması gerekiyor. Şöyle bir noktada anlatalım arkadaşlar size. Eğer bir fonksiyon bir noktada türevli ise kesinlikle süreklidir. Çünkü türevli olma şartlarından bir tanesi sürekliliktir. Sürekli ise de kesinlikle limitlidir. Çünkü sürekli olmanın şartlarından bir tanesi de limitli olmasıdır. Ama tersten bu doğru değildir. Limitli ise sürekli olmayabilir. Çünkü sürekli olmanın başka iki şartı daha vardı. Limitli olacaktı, tanımlı olacaktı ve fonksiyon o noktadaki değeri limitine eşit olacaktı. Sadece limit yetmez. Sürekli olması da türevli olması için yetmez. Orada da sağdan türev, soldan türev eşit olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar biz böyle parçalı fonksiyonlarda da bu olayı kullanacağız. Son derece önemli bakın bu sorumuzda. X eşittir 2 noktasında türevli ise diyor. Bana şunu demek istiyor arkadaşlar. 2 noktasında türevli demek iki şey söylemeye çalışıyor. Bir, sağdan türev soldan türeve eşit demeye çalışıyor. İki, sürekli demeye çalışıyor. Süreklilik nasıl peki? 2'nin sağdan limiti soldan limitine, o da f2'ye eşit olacak demek istiyor. Şimdi arkadaşlar sağdan türevi nasıl yapacağız peki? 2'nin sağ tarafında fonksiyon bu olduğu için bunun türevini alacağız. 2x ve x yerine 2 yazdığımızda 4 olarak bulmuş olacağız. 2'nin soldan türevi de şu fonksiyonun türevini alacağız. X'in katsayısı türev olmuş olacak. 2a, a buradan 2 çıkmış olacak. Peki Şimdi sürekli kullanarak B'yi bulalım. 2'nin sağdan limiti alt tarafta yerine yazıyorum. Soldan limiti de üst tarafta yerine yazıyorum arkadaşlar. Bunun da eşit olması gerek. F2'ye bakmaya gerek yok. O da alt tarafta yazdığımız için zaten onu bilmiş oluyoruz. Demin bulmuştuk. Yani şurada kullanmış olduk. Aynı şey. Yani F2 ile sağdan limit aynı yere gelmiş olacak. Burası 6. A'yı da 2 bulmuştuk arkadaşlar. 8 eksi B. B de bu durumda 2 çıkmış olur. Değerli arkadaşlar bunların toplamı da 4 olmuş olur. O zaman parçalı fonksiyonların türevlerine bakarken hem sağdan türev soldan türev eşit olması gerekiyor. Hem de sürekli olması gerekiyor olayını incelememiz şart. Eksi 9 10 açık aralığında türevli olmadığı noktaların toplamı kaçtır? Apsisleri toplamı tabi. Apsisleri toplamını sormuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi burada türevli olmama iki durum oluyor biliyorsunuz. Süreksizse bir kere otomatikman türevsizdir. Sürekli olduğu halde de türevsiz olma durumları var. Sivri köşeler, kırılma noktaları. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burası içi boş, yani tanımsız, yani süreksiz. Yine eksi 2 noktasında bakın atlama var, buradan buraya geliyor. Süreksiz olduğu için türevsiz. Sağ tarafa baktığımız zaman süreksiz bir durum yok. Yani kalem atlama zıplama yapmıyor. Fakat burada da sivri köşe var. Türevsiz. Kırılma noktası var. Sivri köşe var. Türevsiz. Yani eksi 4, eksi 2, artı 3, artı 5 noktalarında bu apsislerde türevsiz oluyor. Bazılarında süreksiz olduğu için, bazılarında sürekli olduğu halde kırılma noktası olduğu için türevli olmamış oluyor. Buradan da cevap 2 çıkmış oluyor değerli arkadaşlar. Şimdi mutlak değer fonksiyonu türevine gelmiş olduk. Demiştim ya arkadaşlar bu video çok önemli diye. Çünkü en kritik kurallar bu videoda. Arkadaşlar mutlak değer fonksiyonu da bir parçalı fonksiyon olduğu için parçalı fonksiyon gibi düşüneceğiz. Fakat mutlak değer fonksiyonu sürekli fonksiyonlardır. Sürekliye bakmamıza gerek yok. Sağdan soldan türev bakmamız yeterlidir. O zaman biz mutlak değere bakarken de şunu hiç unutmayın arkadaşlar. Mutlak değerin türevini alırken yapmamız gereken en önemli şey mutlak değerden dışarı çıkartmak. Mutlak değerden dışarı çıkartmadan türev almak yok. O zaman içerisini pozitif yapan bir değerde türev soruyorsa aynen çıkartıp türev alacağız. Negatif yapan bir değerde soruyorsa eksi alarak çıkartıp türev alacağız. Burada onu söylemeye çalışıyor. Peki içeriği sıfır yapan nokta ise biz ona kritik nokta diyorduk. İşte orada sağdan ve soldan türeve bakıp dışarıya çıkartıp ona göre alacağız. Örnek arkadaşlar. Bakınız f üstü 3'ü soruyor. 3 içeriği sıfır yapıyor mu? Hayır. Peki içeri x yerine 3 yazdığımız zaman içerisi pozitif mi oluyor, negatif mi oluyor? 3 yazdığımızda arkadaşlar x yerine içerisi negatif oluyor. Dolayısıyla f üstü 3'ü bulurken dışarıya başını eksi alarak çıkartacağız.
Sonra türevini alacağız. Eksi 2x artı 3. Sonra x yerine 3 yazacağız. F üssü 3 böyle bulunur. F üssü 5 nasıl bulunur? X yerine 5 yazdığımız zaman içerisi pozitif mi negatif mi? Pozitif. O zaman aynen çıkartacağız. Aynen çıkarttıktan sonra türev alacağız. Türev aldıktan sonra da 5 yazdığımızda da 7 bulmuş olacağız. Dolayısıyla ne demiştim ben? Mutlak değerde türev alırken içeriden dışarıya çıkartmadan türev almak yok. Sorduğu nokta 3 noktasında soruyoruz. 3 içeriği pozitif mi yapıyor, negatif mi bakıp ona göre çıkartıp öyle türev alacaksınız. 5'te de aynı mantığı yapmış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar burada biraz önceki notta vardı, ben soru üzerinden anlatayım diye orada anlatmadım. Mutlak içerisini sıfır yapan değerler var. Örneğin bir önceki sorumuzda şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. F üssü 4'ü de sormuş olalım size. F üssü 4'ü sorduk diyelim. Onu da kırmızıyla çözelim. F üssü 4'ü sordu bize. Şimdi bakın 3'ü sormuştu. İçeri negatif yapıyordu. Eksi çıkarttık yaptık. 5'te pozitif yaptı. Aynen çıkartıp yaptık. 4 sorduğu zaman 4 içeriği ne yapıyor? 0 yapıyor. O zaman 4 kritik. O zaman 4'ün sağdan ve soldan türevini alacağız. Kritik olduğu zaman yine dışarı çıkartarak alacağız ama. 4'ün sağında içerisi pozitif olduğu için aynen çıkacak. Türev alınacak. 4 yazıldığı zaman 5 bulunacak. Soldan türevde 4'ün solunda içerisi negatif olduğu için eksi alarak çıkacak. Türev alınacak. Ve 4 yazıldığında da eksi 5 olduğu görülecek. Eşit olmadığı için f üssü 4 nedir diyeceğiz? Yoktur diyeceğiz. Ancak bir pratik yolumuz var. İçeriği 0 yapan değerlerde eğer, bakın şurayı tam toparlayalım. Şurası da x eksi 3 çarpı x artı 1 olmuş oluyor. X eksi 3 çarpı x artı 1 olmuş oluyor. Mutlak değerin içerisi x eksi 3, bir x artı 1 daha olduğu için x artı 1'in karesi x eksi 2 üzeri 3. Arkadaşlar mutlak değerin içerisini 0 yapan durumlarda dikkat. Eğer kuvvet 1 ise o noktada türev yoktur. Ama kuvvet 2 ya da daha fazlasıysa f üssü 2'de de, pardon f üssü 2 derken içeri 0 yapan değerden bahsediyorum. İçeri 0 yapan değer burada eksi 1. F üssü eksi 1 de f üssü 2 de arkadaşlar bunların kuvvetleri birden büyük olduğu zaman bunların türevleri vardır ve sıfırdır. O zaman mutlak içerisini sıfır yapan durumlarda çarpanın kuvveti 1 ise türev yoktur. Onun sebebi de mesela tek başına mutlak değer x eksi 3 gibi düşünün. Bunun grafiğini hatırlayın arkadaşlar. Mutlak değer x eksi 3'ün grafiği şudur. 3 noktasında kırılma olduğu için burada türev yoktur. Mutlak değer içerisini sıfır yapan kuvveti 1 olan çarpanlarda türev yoktur değerli arkadaşlar. Burada hangi noktada türev yok? Sadece 3 noktasında türev Yoktur. Diğerlerinde vardır. Arkadaşlar ikinci türev olayımız var. İkinci türev de şu şekilde gösteriliyor. F2 türev x ya da d kare y bölü dx kare olarak gösteriliyor. Oradaki kareler yanlış yazılmadı. Merak etmeyin. D bölü dx türev demekti. Şu da ikinci türev demektir. Neyin ikinci türevi? Buraya ne yazılıyorsa onun ikinci türevi. Yani birinci türev aldıktan sonra bir daha türev aldığımızda ikinci türev anlamına gelmiş oluyor. Mesela burada ikinci türevde eksi 1 yaz diyor. Önce biz birinci türevi bir alalım. 12x küp eksi 2x artı 1. Tekrar türev alalım arkadaşlar. 36x kare eksi 2. Sonra x yerine eksi 1 yazdığımızda karesi 1. 36 eksi 2'den de cevabı 34 bulmuş oluruz. Türevin arkadaşlar fizikle bağlantısı var. Anlık hız türev ilişkisini söylemiştik. Anlık eğim, anlık hız bize türev veriyordu. Burada ivme türev ilişkisine bakalım arkadaşlar. Şimdi yol zaman fonksiyonunun türevi bize hız fonksiyonu veriyor. Mesela ikinci saniyedeki hız dediği zaman da yol zaman grafiğinin türevini alıp x yerine t yerine 2 yazdığımızda ikinci saniyedeki anlık hızı bulmuş oluyoruz. Hızın türevi de bize neyi veriyor? İvmeyi veriyor. Yani yolun türevi hızı, hızın türevi de bize ivmeyi veriyor. Fakat bunlar anlık hız, anlık ivmeler. Bakınız birinci saniyedeki ivmesini bulalım. Yani biz burada önce S birinci türevi alalım arkadaşlar. 12t kare eksi 2. Bu birinci türev, bu hız fonksiyonu olmuş oluyor. Bir daha türev aldığımızda 24t. Bu bizim ivme fonksiyonumuz. Birinci saniyedeki ivmeyi, anlık ivmeyi sorduğu için de t yerine 1 yazdığımızda cevabı 24 bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Son iki sorumuz, önemli güzel iki sorumuz var. Durgun bir su üzerine damlayan bir su damlası aynı merkezli dairesel dalgalar oluşturmaktadır. Bir dairesel dalganın yarıçapı saniyede 4 santim hızla büyümektedir. Arkadaşlar saniyede 4 santim hızla büyümekteyse yarıçap bana dr bölü dt'nin 4 olduğunu veriyor. Hani yolun türevi hızlı ya, burada işte hız anlamında dr bölü dt 4 olduğunu veriyor. Dairesel dalganın yarıçapı 2 santim olduğu anda alandaki değişim hızı soruyor. Alandaki değişim demek bana dA bölü dt'yi soruyor demektir arkadaşlar. Peki A nedir? A arkadaşlar şurada yazalım. A biliyorsunuz ki pi r karedir. Yani neye bağlıdır A? R'ye bağlıdır. Ama bana A'nın T'ye bağlısını soruyor. Zincir kuralını hatırlayın. Siz dA bölü dr'yi bulabiliyorsunuz. Buradan bulacağız birazdan. Dr bölü dt ile çarptığınızda dA bölü dt'yi bulmuş oluyorsunuz. Peki dA bölü dr nedir arkadaşlar? Buradan türev aldığımızda 2 pi r'dir. 2 pi r. Dr bölü dt nedir? Vermiş burada bize 4.
Dolayısıyla r eşittir 2 olduğu andakini sorduğu için de r'yi 2 yazdığımızda 4pi çarpı 4'ten 16pi bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Şimdi geldi videomuzun son sorusu ve 2019 AYT sorusu. Bu da güzel bir soru. Bu soruyla bitirmiş olalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu videoda bayağı önemli şeyler anlatmış olduk. Tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Fx fonksiyonu vermiş. Yalnızca x eşittir 2 değer için sağlamaktadır bunu diyor. Bana da burada bir denklem söylüyor. G bileşke f türev x diyor. Bunu arkadaşlar bir açalım önce biz. G türev fx çarpı f üssü x demektir bu. Güzel. Şimdi bunun sıfır olması için arkadaşlar iki tane durum var. Nedir o iki durum? Ya f üssü x sıfır olacak. O zaman f üssü x'i bulalım burada. 2x artı 1. 0 eşitlediğimiz zaman x buradan eksi 1 bölü 2 çıkar. Dolayısıyla bunu sıfır yapan değeri bulmuş olduk. Kenara yazdık. Ya da bu sıfır olacak. Yani g türev fx'i 0 yapan x değerini arıyoruz arkadaşlar. G türev fx'i 0 yapan x değeri nedir peki? Burada ne demiş bize? G türev x'i 0 ya sadece 2 yapıyor diyor. İçerisi 2 olduğu zaman g türev 0 oluyormuş. Yani şurası 2 olduğu zaman bana burada ne demek istiyor? G türev 2 0 oluyor demek istiyor. O zaman g türev 2 0 ise de fx'i 2 eşitle demek istiyor arkadaşlar bana burada. Fx'i 2 eşitlediğimizde x kare artı x eksi 6 eşittir 0. Dolayısıyla buradan x'ler ne çıkacak? X artı 3 çarpı x eksi 2 olacak burada. Bunu da maviyle yazalım. X buradan eksi 3 çıkar. 2 çıkar. Bir de yukarıda eksi 1 bölü 2 vermişti. Eksi 3 çarpı 2 çarpı eksi 1 bölü 2 de değerli arkadaşlar 3 olmuş olur. Yani cevap C şıkkı olmuş olur değerli arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle türev alma kurallarını bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda türevin geometrik yorumunu anlatacağız. Ama bu videomuz çok önemliydi, bu çektiğimiz videomuz. Bunu tekrar tekrar çekmeni, izlemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.